Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işte karşınızdayım.
Ya boşalt yeter ki
Evet arkadaşlar, bir gün ara vermiştim. Bir ay ara vermiştim, yanlış söylemişim. Bir ay ara vermiştim. Arkadaşlar işte karşınızdayım ama ara verdiğim için şey dersler falan derken video çekmek istedim.
En azından şunu makinede yıkayabiliriz aşkım. Bak parçasını. Ha?
Hem bir gün oldu.
Ee?
Yani ben zıplama şeyini çıkartayım.
Hmm.
Bir ay oldu.
Benim yok işte, benim yastık da alınacak anne.
Beş gün oldu ama biraz sizi geciktirmiş olabilirim. Ay çok kasıyor.
İşte.
Aa, öleceğim.
İyi türkü yok ya.
Atla. Biraz canım gitmiş arkadaşlar. Ah.
Hı?
Zaten ben bunları hiç sevmem.
Aa, çok kötü ölüyorum.
Tahtanın da kurtun da o adama nefret ediyorum ben.
Ölüyorum. Burada çok zıplama. Aa, uçuyordum. Arkadaşlar şu an gidiyorum, gidiyorum. Karşımızda. Evet.
Aa!
Roblox T V karşınızda.
Niye böyle oldu bu?
Roblox delisi karşınızda. Sizi çok özledim ve video çekmek istedim. <laughs> Evet arkadaşlar, ilerliyoruz şimdi. Ay, ölüyordum. Arkadaşlar. Şimdi ah hayır. Ee, uçtum. Bu ne? Aa, nereye geldim ben be? Vay arkadaşlar, burası çok güzel.
Evet. Kepenler kepen.
Arkadaşlar bu arada beni özlediyseniz yoruma <laughs> yazabilirsiniz.
Şeyle, şeyle
Sizi ben çok özledim. Evet. Hangi yerden geçelim sizce? Buradan mı buradan mı? Bence buradan geçelim. Aa, hemencik bunu kullanmayacağım bu sefer. Hemen ah ölüyordum. Canım gitti.
Onların eskiler önünde.
Canım gitti. Git. Allah. Allah.
Onlar uyku setleri var ya.
Allah. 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 <laughs> Gidiyorum. Ne yapacağız burada? O ne ya?
Bunlar uyku seti aldıydım anne.
Nereden çıkacağız ya?
Yorganı şeyi.
Onu çıkartalım.
Birinin Mickey fareli, birinin prensesli.
Şu. Oo, Allah.
Yorganları şeyleri var.
Onu Ramazan'da var.
Ay. Şöyle yapalım.
O da tutuyor.
Ah.
Ha.
Allah. Arkadaşlar zıplayamıyorum. Ha tamam, zıpladım.
O kuyruklu böcekler var ya, onlar Ramazan'da.
Ay arkadaşlar çok güzel.
Senin böcektir o. Yüzde yüz senin böcektir.
Evet.
Tuvalette de tutuyor kuyruklu böcekler var.
Siyah.
Tren gibi
Hı.
Evet arkadaşlar dedim, düşüyordum.
gidiyor. Aklı değil ha, ufacık ufacık.
Minik oluyor ya siyah.
Kuyruk.
Geçen iki tane öldürdük ki.
Oh, ay. Aa, ölüyorum. <laughs> Mavi yere geçtik. Demin pembeydim. Ay. Ay.
Kapıya girince tuvalette var mesela.
Arkadaşlar ölüyordum.
Hadi ya.
Çok korkuyorum hocam diye.
Sonra tuvalette var.
Diyor bazen babaya.
Ufak ufak tutuyor.
Bir ara ben de küçük de Ramazan ilaçladıydı orada.
Arkadaşlar <laughs> seviyorum sizi.
Ay, aa, bu ne ya? Of, bu ne ya?
Ayaklarım şişti benim.
Bu ne? Aa, ölüyordum. Canım gitti. Aa! Ya ama. Sonra buradan deneyelim. Buradan deneyelim.
Baba ama klozeti parçalardı.
Hemencik şöyle.
Şey, onlardan para verdi makineler.
Gidelim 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 bakalım. Arkadaşlar çok korktuğum için
Gelen giden onları çıkarırdım şeyden.
<laughs> altıma yapabilirim.
Oldu mu çarşambayı?
Ne?
<laughs> Dermişim.
Niye canım ya?
Şey örtü.
Arkadaşlar bu da galiba aynısı ya da başkası.
Klozet yapılmış.
Ah, uçuyordum.
Ne oldu?
Ara. <laughs> Tamam. Arkadaşlar gidiyorum. Öl öl öleceğim. Öl öl öleceğim de kaldım. Gidiyorum. Hayır hayır hayır. Allah. Şimdi şunu kapatalım. Ah, ölüyordum. Ah, canım çok az kaldı.
Niye beyaz
Dikkat edeceğim o yüzden.
Yok ya yerde yapıyorlar baba.
Arkadaşlar hadi yukarıya çıkalım.
Her gün beyaz yıkamak
Roblox delisi aile yapabilir.
Böyle eşek ölüsü gibi makineler var oralarda.
Hadi checkpoint alabiliriz.
Atıyorlar işte gıcır gıcır.
ev kurucuyor değil mi?
Evet.
Evet, gidiyoruz.
Böyle olsa bu hakikaten gelmedi ya ben beyaz.
Tabii tabii.
Burada bunu kullanacağım.
Büyük büyük koca koca makineler var.
Allah. Ay.
Kaç? Dört yastık mı?
Aa, aa, uçuyordum.
Üç yastık mı?
Bu mu?
Bir de getiriverdi.
Ay çok korkuyorum arkadaşlar.
Bunlar böyle yıkanmış vakumlu paketler var ya.
Bunlardan çıkıyoruz.
Asla kılıç getirmem ki.
Eğer biraz yukarıya çıkarsam eğer ne yapacağım biliyorum.
Ya yastık kılıfı yok. Yastıklara kılıf yoktu. O zaman ilk bastığında vakumlu paketlerin içine yıkanmış baba bu şekilde geldi bunlar.
Aa! Uçtum, bana ne ya, sayılmaz. Hadi o zaman bu tavşan kulakla. Aa, arkamı dönemiyorum. Heh. Bu tavşan kulakla videonun sonuna gelelim. Buradan çıkalım. Aa, bir arkadaşımız daha gelmiş. Buradan çıkalım ve arkadaşlarımızın yanına dönelim tekrardan.
Her sene değiştiriyorlar.
Bu video bu kadardı. <laughs> Kendimin geldiğini belirtmek istiyorum.
İbrahim Tatlıses seksen var mı ki?
Sizleri ben çok özledim.
Öyle.
Ben bunu alayım bakayım ne olacak. Aa, kötü oldu.
seksenden sonra yetmiş beş oldu.
Şey bir şey.
Adam yetmiş üçte asker gideceğim Mustafa.
<laughs>
Öyle mi?
Öyle diyor.
Aa, gittim.
Yet, yet,
<laughs> Çünkü arkadaşlar kafamdakini çıkarmak için gittim. Hadi o zaman videonun sonuna gelelim.
elli yaşında asker gidecek.
Şu ağaçtan gelmek istiyorum
Öyle.
Belki geç gitti.
videonun sonuna.
Ha?
Şöyle
Belki geç gitti.
Benim yaşım tam yaşında değil ki.
tırmanabilirsem.
Bunlar mesela herkes
Ee, olmuyor. Hadi o
Kim?
yazılımı
Aslan abi mi elli yaşında ya?
zaman videonun sonuna gelelim.
pek yazılıyor eski nüfusa göre.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir.
Hatta o ama elli yaşında.
Sizleri çok seviyorum.
Hadi canım o kadar var mı?
Vardı tabii var.
Bay bay.
elli yaşında da elli altı
Tavşan kulak.
En büyük Mustafa mı şimdi?
Ha?
Mustafa.
En büyük o mu?
En büyük Mustafa.
Bak.
Sonra Adnan değil mi?
Sizleri öpüyorum.
Gülsün, Selim, Ahmet.
yüz abone olabiliriz.
Adnan yine sektörü çalışıyor mu?
Hadi.
Çalışıyor.
Hadi lan.
Roblox delisi yapabilir bunu.